Birleşe birleşe kazanacağız.
Efendim deprem bölgesi haberlerimize devam edeceğiz. Önemli bir konuğumuz var. Doktor Cengiz Karaçin, onkolog kendisi, Türk Tıbbi Onkoloji Derneği Yönetim Kurulu üyesi. Cengiz Bey, hoş geldiniz yayınımıza efendim.
Hoş bulduk efendim, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Deprem bölgesiyle ilgili çok önemli bir çalışma yapıyorsunuz. Kanser hastalarıyla ilgili o bölgedeki çalışmalarınız var. Onlara destek olmak adına yaptığınız çalışmaları lütfen bizlerle paylaşır mısınız?
Teşekkür ederim öncelikle davetiniz için. Öncelikle Kahramanmaraş merkezli bu büyük felakette, depremde vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır diliyorum. Ayrıca yine depremde yaralanan, yine maddi manevi olumsuz etkilenenlere ve tüm Türkiye'ye geçmiş olsun dileklerimi iletmek istiyorum. Hızlı bir şekilde yaralarımızı sarmak yine en büyük temennim olacak. Bildiğiniz gibi pandemi, sel, deprem, tsunami gibi felaketler maalesef kişileri yaşadığı yerden, yine eş dost akrabalarından ayrı kalmasına neden oluyor. Yine bu felaketler bizim kişisel koruyucu sağlık önlemlerini almamıza, yine sağlık merkezlerine ve hastaların dolayısıyla tedavilerine ulaşmasına da engel olabilmekte. Yani kanser hastalarının özellikle böyle felaketlerden sağlıklı bireylere göre daha olumsuz etkilenme ihtimali maalesef daha yüksek. Bildiğiniz gibi kanser büyük oranda tedavi edilebilir ve önlenebilir bir hastalık aslında. Kanser taramaları, kansere neden olan bu virüslere yönelik aşılar ve yine erken teşhis hayati önem taşımakta.
Evet.
Kanser tedavisinde özellikle erken evrelerde cerrahi olarak tümörün çıkarılmasından sonra biz tıbbi onkologlar genellikle kemoterapi ve akıllı tedavilerle hastalığın tekrarlamasını önlemeye çalışıyoruz. İleri evre kanserde ise yine kemoterapi, akıllı tedavi ve immünoterapiler ile hastalığı yok etmeye ya da kontrol altına almaya çalışıyoruz. Ama bu tedaviler basit tedaviler değil. Yani tıbbi onkoloji uzman hekimleri, yine kemoterapi konusunda deneyimli hemşireler, yani bir takım çalışması gerektiren, yine önemli koruyucu ekipmanları, ilaçları gerektiren tedavi süreçleri bunlar. Basit süreçler değil. Kemoterapi gibi bu tedavilerde başarı için hastanın özellikle tedavi uyumu çok ama çok önemli. Çünkü tedavide yaşanan gecikmeler, yine hastaların tedavilerini hekime danışmadan bırakmaları, maalesef hastalığın kötü yönde ilerlemesine ve istenmeyen sonuçlar doğurmasına neden olmakta. Yani bu zaten bilimsel çalışmalarla gösterilmiş gerçekler. Kanser hastalarında depresyon ve anksiyete sağlıklı bireylere göre yine daha sık görülmekte. Öte yandan deprem gibi felaketler maalesef bu depresyon, anksiyeteyi beraberinde getirmekte ve kanser hastaları bundan daha çok etkilenebilmekte. Öte yandan bir de hastaların diğer bir tedavi engeli ise tedavi alabilecekleri merkeze ulaşım sıkıntısı.
Örneğin Hatay'da sahra hastaneleri ve yine ağır hasar görmemiş hastane, birkaç hastane dışında tedavi erişimi maalesef aksadı. Ya bizler depremin sabahında Türk Tıbbi Onkoloji Derneği Yönetim Kurulu olarak acilen toplandık ve yine bölgeye aynı yardım programını belirledik. Hemen ardından bölgedeki kanser hastalarının tedavi erişimini kolaylaştırmanın yollarını aradık. Yani deprem bölgesi dışındaki hastanelerimizde özellikle depremzedelere özel poliklinikler açtık. Ve randevusuz kesintisiz hizmet verdik ki hastalar tedavilerine ulaşabilsin diye. Ama şunu biliyorduk.
Araya girerek bir şey sorabilir miyim?
Tabii ki, tabii ki.
Lütfen, lütfen. Şimdi ben de çevremde olduğu için biliyorum. Örneğin kemoterapi tedavisi belli aralıklarla alınan bir tedavi. Şimdi orada tabii yıkılan hastaneler de var.
Evet.
Yani örneğin bir sahra hastanesinde kanser hastasının sağlıklı bir şekilde tedavisinin yapılması mümkün müdür normal bir hastaneye göre?
Bu çok zor. Bu çok zor.
Çok zor.
Yani mümkün müdür? Tabii ki zorlayabilirsiniz bunu ama ideal şartlar olmaz.
Evet.
Bunun en uygunu teşekküllü bir hastanede, tam teşekküllü bir hastanede uygulanması. Ve biz gerçekten hani bu konuda hazırlıklı olmaya çalıştık. Ya bölgeden bir şekilde çıkma imkanı olmayan, başka şehirlere gidemeyen tahminen %40'lık bir kanser hastası popülasyonu olduğunu tahmin ediyorduk. Başkan yardımcımız Profesör Doktor Nuri Karadurmuş'un öncülüğünde bir tıbbi onkolog gönüllü listesi oluşturmaya başladık. Ardından Sağlık Bakanlığı ile iletişime geçtik ve bu listeyi yetkililere ilettik biz. Sağlık Bakanlığı'nın da bölgede kanser tedavisini verme yönündeki hazırlıklarını biz de desteklemek için artık hazırdık. Nitekim Hatay'ın Dörtyol ilçesi var biliyorsunuz. Bu ilçede sismik izolatörlü yaklaşık 450 yataklı bir Dörtyol Devlet Hastanesi var.
Evet.
Yeni bir hastane.
Evet.
Ve burada Sağlık Bakanlığı'nın Tıbbi Onkoloji Merkezi ve Kemoterapi Ünitesi kurulması yönünde bir plan yaptığını öğrendik hastane yönetimiyle birlikte. Ve ben de bu gönüllü listesinde yer alıyordum açıkçası, tıbbi onkologlar gönüllü listesinde. Ve 26 Şubat'ta bir telefon geldi İl Sağlık Müdürlüğü'nden ve bölgeye hani görevlendirme konusunda bir telefon aldım ve tereddütsüz bir şekilde görevi kabul ettim. İyi ki de etmişim.
Evet.
Yani gittiğimde Hatay Dörtyol Devlet Hastanesi'nde görevlendirildim. Aynı zamanda eş zamanlı olarak kardeşim de aile hekimi, kendisi de aynı gün görevlendirilmiş, beraberce gittik.
Evet. Peki, ya şu anda bölgede durum ne efendim? Kanser hastaları açısından ve alabildikleri tedavi açısından şu an bölgedeki durum nedir?
Tabii şimdi gittiğimizde ben kısaca hemen gözlemlerimi paylaşayım. Şunu gördük, gerçekten bölgeden çıkamayan hastalar varmış.
Ve tedavileri sizin az önce dediğiniz gibi 2 haftada bir, 3 haftada bir tedavi alan hastaların 2-3 haftalık bir tedavi gecikmesi yaşadığını gördük. Ve gerçekten şunu fark ettim. İyi ki oraya gitmişim. İyi ki bu plan yapılmış. Çünkü ben oraya ilk gittiğimde hastane başhekimi, özellikle koordinatör başhekim Ahmet Çağlar Bozkurt'un da desteği çok önemliydi. Ve yine orada hastane bir hazırlık yapmıştı açıkçası öncesinde. Yani şöyle bir hazırlık yapmış. Kemoterapi hazırlama kabini hazırdı. Yine kemoterapi koltukları hazırdı. Ama onun dışında hani onkolog yoktu ve hemşiresi, tecrübeli hemşiresi yoktu. Çünkü daha ünite açık değildi, açılmamıştı. İlerleyen vadeler, ilerleyen dönemlerde açılması planlanan bir üniteydi. Ama deprem olunca hemen böyle bir aksiyon alma kararı alınmış. İyi ki de yapmışlar.
Evet.
Gittiğimizde özellikle orada İskenderun Devlet Hastanesi'nde bir tıbbi onkoloğumuz vardı daha önce. İskenderun Devlet Hastanesi'nde ama tabii biliyorsunuz yıkıldı hani bir bloğu. Ve orada tecrübeli hemşireler vardı. Onlardan biri Safiye Hanım sağ olsun hızlıca görevlendirmeyi kabul etti ve hemen Dört Yol Hastanesi'ne geldi. Ve biz orada hemen hızlıca eksiklikleri belirledim. Listelere verdim yönetime ve hızlıca Adana Şehir Hastanesi'nden ilaçlar olsun, malzemeler olsun, ekipmanlar olsun hızlıca temin edildi. Ve biz 1 Mart 2023'te tabii
Şu an geldiğimiz noktada efendim bir eksik var mı? Bu anlattıklarınızın gölgesinde şu an geldiğimiz noktada herhangi bir bu tedaviye yönelik bir eksik var mı efendim bölgede?
hemen söyleyeyim, 1 Mart 2023 itibariyle biz orada aktif kemoterapi ve akıllı tedavilere başladık ve gerçekten hasta sayısı hızla artmaya başladı. Çünkü duyan hastalar ve hani duyuruya da çıkıldı tabii. Duyan hastalar hızlıca gelmeye başladı. Uzak yerlere gitmektense orada tedavi almaya ve hiçbir yere gidip tedavi alamayanlar ise gelmeye başladı ve bu da gerçekten hani bu Sağlık Bakanlığı'nın girişimi, Türk Tıbbi Onkoloji Derneği'nin ve hastane yönetiminin işbirliği ve yine gönüllü personellerin üstün çabasıyla yani bu tedavileri verebilmek gerçekten bir nebze olsun bizi sevindirdi.
Bölgedeki kanser hastaları için son sorum şu olsun. Bölgedeki kanser hastaları için bu ekranlardan da bir çağrı yapmak ister misiniz? Belki duymayan, bilmeyen vardır.
Tabii ki.
Ne yapsınlar efendim hastalar?
Şimdi şöyle şunu söyleyeyim. Özellikle biliyorsunuz sizlerin de bildiği gibi Kahramanmaraş, Hatay ve Adıyaman çok etkilendi. Kahramanmaraş'taki tıbbi onkoloğumuz salı ve çarşamba günleri aktif tedavi vermekte. Adıyaman hazırlığını yapıyor şu anda tedavi verebilme yönünde. Hatay'da ise Dört Yol Hastanesi'nde güvenli bir şekilde tedavilerini rahat bir şekilde alabilirler. Ben döndüm salı akşamı yine başka bir Ankara'dan Burak Yasin Aktaş hekimimiz, tıbbi onkoloğumuz oraya görevlendirildi. Kesintisiz devam edecek bu süreç.
Peki.
Çok teşekkür ederiz çalışmalarınız için, bölgeye katkılarınız için, yayınımıza katıldığınız için çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Doktor Cengiz Karaçin, onkolog kendisi efendim, Türk Tıbbi Onkoloji Derneği Yönetim Kurulu üyesiydi.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için.
Kanser hastaları için deprem bölgesinde yapılanları faaliyet.